Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bugün sizlerle güzel bir açılım yapalım istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi bizlere neler anlatacak. Açılımımız her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Evet, ben kanalımın abonelerine niyetliyim bu arada. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı duymak, aramızdaki alma verme dengesini korumak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten mutlu eder. Evet, sizlerle şöyle güzel bir açılım yapalım. Spontane bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi anın enerjilerinde bize neler anlatacak. Önce tabii ki gündemi. Devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişi şu an anın enerjilerinde bize neler anlatacak? Şöyle hepinizden güçlü ve güzel enerjilerinizi bekliyorum.
Evet. Son destemden de alıyorum. Haydi bakalım. Hazırsak başlayalım. İlk önce aklınızdaki kişinin gündemi diyorum. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığım zaman bir kere onu sıkan, onu darlayan, ona iyi gelmeyen, ona sıkıntı veren her şeyi serbest bırakmaya niyetlendiği bir gündemi var bugün. Şu anda gerçekten her şeyi serbest bırakmak, rahat nefes almak, rahat kararlar vermek, biraz üzerindeki o ölü toprağa atmak istediği bir süreci var açıkçası. Bir şeyleri serbest bırakmalıyım. Kendimi sıkmaktan artık hani kendimi tanıyamaz oldum. Ve sıkmaktan da bir şey elde edemez oldum işin ilginç yanı. O yüzden kendimi değiştirmeliyim. O yüzden kendimi serbest bırakıp rahat bir nefes almalıyım dediği. Ve sanki artık olaylara tarafsız olarak bakmak istediği. Sürekli bir yargılayıcı yanı varsa, sürekli bir sorgulayıcı yanı varsa veya sürekli kendini haklı gösteren bir yanı, bir çabası varsa artık bu konuyla da ilgili bir şeyleri değişip dönüştürmek istediği de gündemi söz konusu. Olaylara biraz daha bakış açısını değiştirdiği, daha net görebilmek için hem tarafsız olmalı, hem onu sıkan durumları serbest bırakmalı, hem de bir şeylere karşıdan, bir şeylere uzaktan bakıp gerçekten incelemeye başlaması gerektiğine inandığı gündemi söz konusu. Ve bu tarafsızlık aslında çok iyi bir şey. Çünkü sürekli kendini haklı görmek, sürekli taraflardan birini suçlamak en büyük yanlış, en büyük hata belki. Ama artık bu yanını serbest bırakmaya başladığını bizlere söylüyor.
Şu aralar büyük bir sessiz zamandan geçiyor canlarım. Bakın, büyük bir sessiz zamanı var. Kendini dinlemek, kendini bulmak, kendi inzivasına çekilmek, dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirdiği, kendini bulmaya çalıştığı ve gerçekten sağlıklı kararlar alabilmek için bu sürecin ona iyi gelmeye başladığını söylüyor. Çünkü bu süreçte cesaretli olmayı, adım atmakta kararlı olmayı, doğru seçimler yapmak, doğru kararlar almak için evet bu bana çok iyi geldi aslında diyor. Artık ben daha gözü kara bir insan oldum. Daha cesarete geldim ve bu sessizlik benim kendimi bulmama sebep oldu diyor. Benim için aslında bir şeylerden vazgeçmek, her şeyi yakıp yıkmak en kolayıydı. Ama biraz da cesur olmalıyım. Bakın bir kere daha cesaretli dedi. Burada da cesur kartıyla geldi. Biraz daha cesur olmalıyım. Risk alıp korkusuz olmalıyım. Ve macera perest tarafımı serbest bırakmalıyım. Evet, bir şeylerden vazgeçmek, bir şeylere yakıp yıkma isteği en kolayı. Bir şeyleri bitirmek inan ki en kolayı ama kalıp savaşmak cesaret ister. Cesur olmak ister, korkusuz olmak ister. Ben de artık korkusuz yanımı devreye çıkartmak istiyorum ve gerçekten cesaretli olmak, kararlı olmak ve risk alıp korkusuz bir şekilde karşında olmak istiyorum dermiş. Ve gerçekten bu süreçte sabırlı olduğunu, sabretmeye çalıştığını, ne istediğini dikkatli bir şekilde değerlendirdiğini ve artık yeni bir ilişkiye başlamanın, yeni fikirler, yeni durumlar yaratmanın tam zamanı olduğuna inandığı. Çünkü onun bolluğu, bereketi, şansı, kısmeti, hayatına güzellik getiren her şey aslında sizde varmış. Bu yüzden artık yeniden başlamalıyız diyor. O yüzden sabırlı olduğum konularla ilgili ne istediğimi dikkatlice değerlendiriyor ve yönümü, yolumu buna göre bulmaya çalışıyorum diyor. Ve sizden gizlediği bir takım şeyler olduğu. Kimi zaman evli olabilir, aklınızdaki kişi bunu saklamış olabilir. Ya da platonik bir aşk yaşıyorsunuzdur. Size karşı duyguları vardır, bunu saklamış olabilir. Açıkçası bu sakladıklarına nazaran bir takım korkuları olduğunu, çünkü ego yaptığını sürekli bize savunuyor. Bundan dolayı da yaşadığı bir korku söz konusu olabilir. Aranızda gizli yaşanan aşk, platonik aşk da olabilir. Bunların yarattığı korkular da olabilir. Ve kendini öyle bir eve hapsetmiş ki, öyle bir hani uzun zamandır eve kapatmış ki dışarı çıkmayı, nefes almayı, temiz hava almayı bile unutmuş.
Yani aslında sessizliğin ona çok iyi gelmediği. Bir de aranızda yaşanan sıkıntılar, aranızda yaşanan bu gizli aşk, platonik aşk ya da korkular onu belli bir raddeye kadar hani bu ilişkiyi götürmeye, belli bir raddeden sonra ise korkular çerçevesi içerisinde almaya itmiş gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun gerçekten cesaretli olup bir şeyleri toparlamaya da niyete gelmiş. Ve bakın Tılsım Kraliçesi ve olgun erkekle geldi. Aslında ikimiz de olgunuz. İkimiz de gayet ne istediğimizi biliyoruz. Ben de artık o olgunluk mertebesine erdim. Belki sen uzun zamandır zaten olgundun. Ne istediğini biliyordun. Ve gerçekten fedakar olan, gerçekten belki her daim bana maddi manevi destek olan, beni anlayan ve beni idare eden taraf sendin. Ve ben toy enerjilerdeydim anca şu anda daha olgun olmaya başladığım gündemim söz konusu. Ve biliyorum ki benden somut bir eylem. Biliyorum ki benden sen somut bir adım bekliyorsun. Ama yüzüm yok. Bu mesajı atmaya, senden bu iletişimi kurmaya yüzüm yok. Çünkü ben sana endişe mesajı atarak, ben sana bizi sıkıntıya götürecek mesajı atarak sırt dönüp gittim. Gerçekten bir şeyleri yapamayacak gibi hissettiğimde, bir şeyleri olduramayacağımda ya da bir şeylerin altından kalkamayacağımı düşündüğümde gerçekten sana karşı hiçbir şey yapamayacağımı ve sırt dönüp gitme enerjisi çalıştırdığımı veya sana attığım endişe mesajında nasıl diyeyim? Sana attığım endişe mesajında şey de olabilir bazılarınızda. Olmasını istediğiniz hayallerinizi ileri vadeye erteleme. Yani ya tamamen bitirme mesajı atmış olabilir ya da bir şeyleri uzun vadeye bırakalım demiş olabilir. Bu da gerçekten onu şu anda bir pişman ettiğini, keşke böyle davranmasaydım, keşke daha uygun bir dille sana uygun bir şekilde anlatsaydım dediği gündemi söz konusu. Ve diyor sen beni beklediğini biliyorum. Senin benden beklenti içerisinde olduğunu, gözlerinin yolda olduğunu, benden bir adım, benden bir eylem beklenti içerisinde olduğunu ve keza benim de hem sana karşı bağımlılığım var, belki çok fazla size arzu istek duyuyor. Belki de gözü dışarıda, sürekli dışarıyı gözlemlediği, yani başkalarına cinsellik olarak yaklaştığı, başkalarıyla vakit geçirdiği bir süreci var. Bu da açıkçası sizin beklentinizi yerine getirmediğini, sizin beklentinize karşılık veremediğini, cevap veremediğini ve sürekli kendisinin gözünün dışarıda olduğunu çok net bir şekilde bildiğini de söylüyor.
Ama gerçekten o kadar sağlıksız bir süreçteyim ki. Şu anda hiç iyi değilim. Gerçekten çok fazla sağlık problemleri yaşıyorum. Bu yüzden aslan adam modundayım. Yani bu yüzden sana karşı eyleme geçemiyor. Bu yüzden sana karşı adım atamıyor ve gerçekten bir şeyleri uzaktan seyirci olarak kalıyorum. Çünkü sağlığımla ilgili problemim var, sağlığımla ilgili sıkıntım var ve birazcık kendimi bu alanlara, kendimi bu yöne doğru yönlendirdim diyor. Ama sanki hatalar yapılsa da sizin beklentileriniz karşılanmamış, bir de üstüne ya tamamen bitirilmiş ya da bu beklentileriniz daha uzun bir vadeye, daha uzun bir sürece bırakılmışsa buna dair gerçekten pişmanlığı söz konusu olarak gözüküyor. Ama olgun bir birey olmaya başladığını, artık daha sağlıklı kararlar alıp daha sağlıklı bir şekilde düşünce içerisine girdiğini de bizlere söylüyor canlarım. Çok güzel geldi. Bakın diyor ki ben mutluluğu arıyorum. Ben gerçekten mutluluk arıyorum. Mutlu olmak istiyorum ama bu sefer gerçek mutluluğu arzuluyorum. Ve biliyorum ki benim mutlu olabilmem için çabaya girmem gerekiyor. Emek vermem gerekiyor ve artık kendimi mutlu edecek konuların ve mevzuların peşine düşmem gerekiyor. Bunun için de bana iyi gelmeyen her ne varsa, bakın zaten açılışı da serbest bırakmalıyla yaptık. Hayatımdan serbest bırakmalıyım. Hayatımdan süpürmeliyim. Arınmalıyım dediği. O mutluluğu arıyorsam eğer gerçekten hayatımda fazla ne varsa çıkartmam, köklü bir temizlik yapmam ve işime yaramayanlardan kurtulmam gerekiyor dediği gündemi söz konusu. Ve diyor böyle olunca işte hayatımdaki ya da aramızdaki o kara bulutlar dağılacak, sıkıntılar çözülecek, güneş bir kez daha bizim için açacak. Bir kez daha o sıcaklığı, bir kez daha o mutluluğu senden beraber bulacağız diyor. Aydınlığa kavuşup refah ereceğiz, güçleneceğiz dediği bir süreci var. Ve bakın kavuşma. Gerçekten diyor artık ben bunları istiyorum diyor. Artık mutlu olmak, fazla olan ne varsa bitirmek, ilişkiyi tekrar o sıcak, o samimi günlere geri götürmek istiyorum. Çünkü günlerim seni çok özlemekle ve kavuşmayı istemekle geçiyor. Ben senden kavuşmak istiyorum. Ben senden birleşmek istiyorum ve ben senden bir bütün olmak istiyorum diyor. Peki. Bir de soralım karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylemek isterdi? Bakın. Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum. Senin de beni hala sevdiğini hissediyorum. Yani aramızdaki bu sevginin ben karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Ama şu an bir ilişkiye hazır değilim.
Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Demek ki aslında kendisinin de sizin de onu sevdiğinizde bir nevi emin olduğu, duygularınızın karşılıklı olduğunu, hala buna dair bir şey kaybetmeyeceğinizi ama kendini bir ilişkiye hazır hissetmediği, lakin her şeyi düzelteceğimi, umudum bitmedi. Çünkü bizim yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dediği bir döngüsü söz konusu. Evet. Bunları söylermiş. Peki son olarak günün olumlama kartını alalım. Olumlama mesajı neymiş? Hayallerimi gerçekleştirmek için adımlar atıyorum. Hayallerimi gerçekleştirebilmek için adımlar atıyorum. Evet, günün olumlama mesajı da buydu. Bunu sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyanları hayatımıza sevgiyle aldık. Uymayanlara sevgiyle evrene değişip dönüşmesi için iade ettik. Öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.